Yarın yarın.
Abi Polat abi tuttu bizi iki saat. Çıkamadık yola, şimdi de uzun gösteriyor. Gelemeyeceğiz.
Yarın gidelim o zaman oğlum. Yarına randevu yap.
Aramayın sikerim ben amcık. Amcık ben elli beş yaşında oraya geliyorum göt veren.
Ha doğru söylüyorsun.
Gelmeyin amına.
Tamam doğru söylüyorsun abi. Tamam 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 abi geliyoruz abi geliyoruz.
Geliyoruz abi, geliyoruz vallahi geliyoruz.
Lan kapat amına.
Geliyoruz. Konum at konum konum at konum at konum at. Diyar.
Ya konu. Amına koyayım ben ya.
Ha kırk dakikaya düşmüş.
Bir de bana söyletiyor ya.
Abi abi dur dur.
Senin amına koyayım ya. Adam haklı amına koyayım. elli beş yaşında bizim
Dur oğlum dur. Dur Ati'yi ekleyeceğim diyeceğim, Ati'yi ikna et.
Fatih neredesin?
Abi eve giriyorum havalimanından. Sen neredesin?
Ev nerede?
Ortaköy.
Tamam kırk dakika buraya.
Sen neredesin abi?
Ben Hadımköy'deyim. Hadımköy gişeleri tam. Perikalik.
Hmm.
Ati'yi alıyorum geliyorum.
Ne yapıyoruz abi?
At abi Ati lütfen Allah aşkına bana trip atıyor Ati.
Gidelim mi yani?
Hayatını sikeceğim. Hepinizi vurdurtturacağım oğlum bak. Amına koyayım. Liderler benim arkadaşlar. Ebo. Sen mermini yedin Ebo.